Herkese merhaba arkadaşlar. beş Mayıs iki bin yirmi dört saat yirmi elli altı. Bugün sizlere herkesin aslında çok fazla sorduğu enflasyondan arındırılmış en iyi yatırım fonlarından bahsetmek istiyorum. E, bu yatırım fonları neden aslında borsaya göre kıyasladığımız zaman aralarında neden fark var? Biz aslında Borsa İstanbul'da T L bazlı olarak para kazandığımızı zannederken aslında dolar bazlı para kazanmadığımızı sizlere bir görüntü karşılığında göstereceğim. İlk önce arkadaşlar göstermeden önce e, yatırım fonlarım sayfasında böyle sayfa yaptığından dolayı kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendisine de Twitter adresi üzerinden de takip edebilirsiniz. Dosya üzerinden de buradan tıklayarak indirebilirsiniz. İndirdikten sonra zaten bütün bilgileri kendisi burada paylaşıyor. Paylaştıktan sonra da sizlere aynı şekilde ben de ekranımı paylaşmış bulunuyorum. Şimdilik neye bakmamız lazım? İlk önce burada Borsa İstanbul'a bakalım. Bu Borsa İstanbul bize para kazandırmış mı, kazandırmamış mı? İlk önce oraya bakalım. Papyon bildirim geldi, hemen yeni geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Cemil Bey. Şimdi ilk önce şuna bakmamız lazım. Borsa İstanbul BIST yüz endeksi bize para kazandırmış mı? Onu kontrol etmemiz lazım. Fiyat iki bin on dört yılında yedi yüz doksan iki T L. Hatta şöyle biraz daha yakınlaşalım. Şöyle biraz daha rakamları büyütelim. Şöyle yapalım. Tamam. Biraz daha büyük gözüksün istiyorum da. Tamam. İyi herhalde şöyle. Şimdi BIST yüz endeksini, Batuhan hoş geldin. BIST yüz endeksi yedi yüz doksan iki T L iki bin on dört fiyatı. iki bin yirmi dört fiyatı on bin iki yüz yetmiş altı. Değişim oranına baktığımız zaman yüzde bin yüz doksan altılık bir değişim olduğunu görüyoruz. Sabahattin abi hoş geldin. yüzde bin yüz doksan altılık bir artış yaşamış. Peki enflasyonu çıkardığımız zaman yüzde iki yüz otuz sekiz olarak da kalıyor bize. Yani aslında yüzde iki yüz otuz sekizlik bir, e, fark kalıyor. Yani T L bazlı yüzde iki yüz otuz sekiz olarak para kazanmışız biz Borsa İstanbul'da T L olarak. Peki şunu şöyle değerlendirelim. Dolar bazlı olarak baktığımız zaman üç yüz elli dolarmış iki bin on dört yılında. Yani şunu düşünün bir de iki bin on dört yılındaki dolar alım gücüyle iki bin yirmi dört yılındaki dolar alım gücü arasında fark var. Burada da üç yüz on yedi, yani aslında düşüş yaşamışız. Yani dolar bazlı aslında yüzde dokuzluk bir zararımız var. Peki güncel enflasyonu çıktığımız zaman da dolar bazlı aslında bizim hiçbir şekilde paramızın olmadığını söyleyebilirim. Hatta şöyle yapalım, kırmızı yapalım belli olsun.
Ümit Bey hoş geldiniz. İyi yayınlar. Sağ olun, teşekkürler. yüzde kırk beş, yani biz aslında on yılda yüzde kırk beş oranında dolar bazlı enflasyon çıktıktan sonra zarar elde etmişiz Borsa İstanbul'da. BIST teknoloji endeksi neden aslında biz BIST teknoloji endeksine yatırım yapmak istediğimi burada da sizlere anlatmak isteyeyim. Böyle bir ekran olması da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar fiyat iki bin on dörtte iki yüz seksen sekizmiş endeks olarak baktığımızda. Fiyat iki bin yirmi dörtte endeks on dört bin beş yüz doksan dokuz olarak çıkmış. Değişim olarak da dokuz, dört bin dokuz yüz altmış beş, yani aslında çok da güzel bir artış yapmış. Peki enflasyon olarak çıktığımız zaman da bize net olarak yüzde dört binlik bir artış yaşatmış teknoloji endeksi. Dolar bazlı olarak baktığımız zaman yüz yirmi yedi dolar olan BIST teknoloji endeksi şu an dört yüz elli bir dolar olmuş. Yani değişim olarak iki yüz elli üç dolarlık, yani yüzde iki yüz elli üç dolar bazlı bir artış yaşamışız. Ve enflasyon çıktıktan sonra burada yüzde iki yüz on sekiz dolar bazlı bize para kazandırmış. Asıl amacımız burada nedir? Dolar bazlı para kazanabilmek. Zaten bir Amerikalı ortalama yüzde on ile yüzde otuz arasında bir yıllık para kazanıyor borsada. Yani burada yüzde iki yüz on sekiz Türkiye'de şart, Türkiye şartlarına göre para kazanmak gerçekten çok güzel bir orandır. Sonrasında Nasdaq yüz endeksine baktığımız zaman burada fiyat iki bin on dörtte sekiz bin dört yüz kırk beşmiş, elli yedi bin, elli yok, beş yüz yetmiş sekiz bine çıkmış burada iki bin yirmi dörtte. Bunun nasıl değişim oranı da altı bin yedi yüz elli üç. Hoş geldiniz Joker. Ee, altı bin yedi yüz elli üç, yani yüzde altı bin yedi yüz elli üç oranında bir artış yapmış. Enflasyon çıktıktan sonra burada beş bin yedi yüz doksan beş, yani aslında yabancı yatırım yapmamızın, yani A F T'dir, I R T'dir, J, J E T'tir, yabancı ağırlıklı yatırımlar bundan kaynaklı. Ee, beş bin yedi yüz doksan beşe düşüyor. Fiyat iki bin on dörtte üç bin yedi yüz otuz altı dolar olarak. E, dolar olarak baktığımız zaman da iki bin yirmi dörtte on yedi bin sekiz yüz doksan, yani yüzde üç yüz yetmiş sekizlik bir para kazandırmış. Enflasyon çıktıktan sonra yüzde üç yüz kırk üç arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yüzde üç yüz kırk üç oranında para kazandırmış. E, o yüzden zaten yabancı portföylerimizi arttırmamız gerektiğini, yabancı olarak yatırım yapmamız gerektiğini o yüzden savunuyoruz. O yüzden söylemeye çalışıyorum. S and P beş yüz endeksinde dört bin üç yüzden yüz altmış beş bine çıkmış, yüzde üç bin yedi yüz on beş artmış. Enflasyon oranında, e, çıktıktan sonra iki bin yedi yüz elli yedi oranında kalmış.
Peki dolar bazlı bin dokuz yüz yirmi üçten beş bin yüz yirmi yediye çıkmış, yani değişim olarak da yüzde yüz altmış altı oranında bir artış yaşamış. Bu da enflasyon çıktıktan sonra yüzde yüz otuzluk bir artış yaptığını bizlere gösteriyor. Yani aslında biz burada kârdayız. Yani kâr olması da aslında güzel. Yani değişim oranları. Burada maalesef bizleri sadece Borsa İstanbul para kaybettirmiş. Sonra D J I, Dow Jones Endüstrisi baktığımız zaman otuz yedi bin puandan yüz, bir milyon, bir milyon iki yüz elli bir bin puana çıkıyor. Bu da ortalama üç bin iki yüz on bir, yani yüzde üç bin iki yüz on birlik bir artışa sebep oluyor. Bu da enflasyon çıktıktan sonra arkadaşlar yüzde iki bin iki yüz elli üçlük bir artış yaptığını zaten görüyoruz. Dolar bazlı on altı bin yedi yüz on yediden otuz sekiz bin altı yüz yetmiş sekiz bin dolara çıkıyor. Değişim oranı yüzde yüz otuz bir. Yani doksan beş oranında enflasyon çıktıktan sonra da yüzde doksan beş oranında bir para kazandırmış. Aralarında tabii seçim yapılması lazım. Sonrasında F T S E yüz İngiltere kayıtları olarak baktığımız zaman yüzde bin altı yüz yirmi üç, enflasyondan sonra bir altı yüz altmış beş oranında, sonrasında ama baktığımız zaman bu da dolar bazlı bizlere zarar elde ettirmiş, para kazandırmamış. Önemli olan burada neye bakmamız gerekiyor? Arkadaşlar bizim Nasdaq üzerinde, yani ne-, neye yatırım yapıyorlar mesela? E, Y A I, A F T, e, A F A, bunlar mesela oraya yatırım yapıyorlar. Siz T L bazlı yatırım yapıyorsunuz. Ancak kazançlarınız T L olaraktan ziyade dolar bazlı da aslında çok da güzel paralar kazanıyorsunuz. O yüzden aslında Nasdaq yüz endeksi bizim için önemli. Hele ki BIST teknoloji endeksi de bir o kadar daha önemli. T L olarak yatırım yaparak dolar bazlı, e, iki kat daha fazla, üç kat daha fazla para kazanıyorsunuz yani burada. Sonra şimdi gelelim bizim yatırım fonlarımıza. Yatırım fonlarımızda Marmara Kapital Portföy. Çok eski bir fon zaten kendisi. iki bin yirmi dört yılında, e, iki bin on dört yılında sıfır nokta sıfır sıfır dokuz kuruş olduğunu görüyoruz. Peki iki bin yirmi dört yılında şu an elli beş kuruş. Yani diyor ki, e, on yılda yüzde beş bin sekiz yüz kırk iki oranında ben arttım diyor. Burada arkadaşlar. Şöyle geri alalım bir dakika. Heh, şunu. yüzde beş bin sekiz yüz kırk iki oranında arttığını gösteriyor bizlere. Tamam, çok güzel. Enflasyondan arındırılmış hali dört bin sekiz yüz seksen dört. Yani enflasyon çıktıktan sonra, on yıllık enflasyon çıktıktan sonra. Dolar olarak, dolar olarak önemli olan bizim için bu. Yani yüzde beş bin sekiz yüz kazanmışız, önemli değil yani burada. Dolar olarak sıfır nokta sıfır sıfır dört.
kendisi. Sonrasında dolar olarak da iki bin yirmi dört yılında sıfır nokta sıfır bir yedi oluyor. Ee, sonra da burada değişim olarak da dolar bazlı yüzde üç yüz on beş oranında bir artış yaşıyor aslında kendisi. Enflasyondan arındırıldıktan sonra yüzde iki yüz yetmiş dokuz oranında bir para kazandırdığını görüyoruz. Marmara Kapital normalde T L bazlı yüzde beş bin sekiz yüz kırk iki oranında para kazandırmış. Enflasyon çıktıktan sonra T L olarak dört bin sekiz yüz seksen dört para kazandırmış yüzdelik olarak. Ve, e, dolar bazlı ise bizlere yüzde iki yüz yetmiş dokuz, e, çok da güzel aslında para kazandırdığını görüyoruz. Aralarında T T E'yi zaten az çok herkesin bildiği, çoğu zaman yatırım yapılan bir, e, yatırım fonu. Nedir bu? Teknoloji ağırlıklı olduğu için teknoloji endeksine yatırım yapıyor arkadaşlar bu da. Neymiş? iki bin on dört fiyatı sıfır nokta sıfır bir. iki bin yirmi dört fiyatı baktığımız zaman burada beş bin yedi, e, sıfır nokta seksen dokuz olmuş. yüzde beş bin yedi yüz on dokuz oranında bir artış yaptığını da görüyoruz. Enflasyondan sonra dört bin yedi yüz altmış bir oranında para kazandırmış. Dolar olarak da hesaplar burada. Burada baktığımız zaman da büyütelim. yüzde üç yüz altı oranında para kazandırdığını görüyoruz dolar olarak. Enflasyondan sonra yüzde iki yüz yetmişlik bir para vermiş bizlere. Dolar olarak. Biz aslında T L'den ziyade dolar olarak para kazanmamız lazım. Bakın Borsa İstanbul on yılda hala yüzde kırk beş zararda. Öyle değerlendirelim. Ee, hisse senetleri şu kadar arttı bu kadar arttıdan ziyade dolar olarak paranızı hesaplamaya çalışın. T L'den ziyade öyle düşünün. Ee, T C D zaten yine aynı şekilde çok eski bir fon. sıfır altmış kuruşken iki bin on dörtte otuz bir nokta yirmi dokuza çıkmış. E, buradaki değişim oranı da dört bin yüz elli altı yüzdelik olarak. E, dolar bazlı baktığımız zaman da yüzde iki yüz altmış dört olarak da bir değişimi var. Enflasyon çıktıktan sonra ise yüzde iki yüz yirmi sekiz oranında para kazandırmış. Çok da güzel para kazandırıyorlar. Sonra gelelim Yay teknolojisi I P B'ye. I P B zaten, e, belki de çoğu kişide de olan, belki bazılarında olmayan değişken bir fon. Sosyal medyada popüler olan bir fon. E, iki bin on dört yılında sıfır nokta bir, yani bir kuruş aslında fiyatı varken şu an kırk sekiz kuruş olarak gözüküyor. Yani on yılda yüzde üç bin yedi yüz doksan oranında para kazandırmış arkadaşlar. Bunu da şöyle işaretleyelim.
E, ondan sonra dolar olarak bu kadar artmış. yüzde yüz yetmiş bir oranında para kazandırmış dolar bazlı. Enflasyon çıktıktan sonra ise burada yüzde yüz otuz altı oranında para kazandırmış. Tabii ki de bütün yatırım fonlarına bu şekilde bakmamız uygun değil. Ancak zararda olanları da sizlere göstermek isterim. Aynı şekilde A F T. A F T fonu da gördüğünüz üzere Taner Bilgen, aleykümselam, hoş geldin. A F T fonu normalde dolar bazlı yüzde yüz on iki kazandırmış. T L olarak da yüzde üç bin dört yüz elli iki enflasyon çıktıktan sonra arkadaşlar iki bin dört yüz doksan dört oranında para kazandırmış burada. Ama Nasdaq, e, bu genellikle Nasdaq yüz endeksine yatırım yaptığı için dolar bazlı yüzde üç yüz kırk üç ortalamasında enflasyon çıktıktan sonra para kazandırmış. Ancak bize burada A F T fonu nedense dolar bazlı yüzde yüz on iki olarak para kazandırmış. Yani çok da yüksek değil. Nereden baksanız üçte bir oranında aslında bize yansıtmasını yapmış. Ee, bu da aslında iyi, tam olarak Nasdaq yüzdeki hisse senetlerini iyi yönetemediklerini, iyi alım yapamadıklarını göstermekte. Ee, daha iyisi olabilir mi? Daha iyisi olabilir. Tabii ki de şu an çok yatırım fonu piyasaya çıkıyor. Sonrasında bunlar on yıllık veriler. Şimdi A Y A fonu temettü ödeyen bir fondur arkadaşlar. Şimdi şuradan bir bakalım. Temettü ödeyen bir fon on yıllık sıfır yetmiş bir olan fiyatı on dört seksen bire kadar çıkmış. Baktığımız zaman T L olarak yüzde bin dokuz yüz seksen altı oranında para kazandırmış. Enflasyon çıktıktan sonra on yıllık kazancı yüzde bin artı sizin hesabınıza gelen temettü ödemeleri. Dolar bazlı olarak değerlendirdiğimiz zaman yüzde kırk beş oranında bir para kazandırmış. Enflasyon çıktıktan sonra maalesef yüzde on oranında on yılda para kazandırmış. E, şu an zaten e, çok çok düşük. Yani her yıl yüzde bir kazandırmış gibi değerlendirebiliriz. Çok düşük yani. O şekilde hesaplayabilirsiniz siz de. Sonrasında başka e, hangi fonlarımızı değerlendirebiliriz diye düşünüyorum burada. Bunların hepsi zararda zaten. E, dolar bazlı zararda olan fonlara bakalım. E, hangisi daha böyle popüler olabilir, ihtiyacımız olabilir diye. D R C, H P U, T üç, O Y P, Y S U, A S. Heh, A S'e bakalım. Bir petrol fonu aynı ayrıca.
Şimdi burada bakalım mesela. Ne diyor? A E S. E, iki bin on dört yılında sıfır nokta sıfır bir olan A E S fonu sıfır nokta sıfır sekiz olmuş. Yani yüzdelik olarak e, baktığımız zaman yüzde altı yüz doksan yedi oranında artış yapmış on yıllık veri olarak analiz ettiğimizde. E, enflasyona çıktığımız zaman da eksi iki yüz altmış oranında, yani aslında bizleri paradan ziyade enflasyon çıktıktan sonra bize zarar elde ettirmiş burada. Yani bizim işimize yaramamış. Sonrasında dolar bazlı baktığımız zaman maalesef yüzde kırk dört, yani eksi yüzde kırk dörtlük para getirmiş. Hatta paramız gitmiş. Enflasyonu da dolar bazlı eklediğimiz zaman da eksi yüzde yetmiş dokuzluk paramızın kaybolduğunu da gözüküyor. Yani Borsa İstanbul'un endeksinden bile daha fazla para kaybettirmiş. Cemil Bey burada yaz fonunu söyledi. Bakalım yaz fonu burada var mı? Ona bir bakalım. Nerede çıktı? Tamam, yaz fonu buradaymış. Hemen bir bakalım ona da. Yapı Kredi e, portföy Cemil Bey, ona bakalım. E, sıfır nokta elli üç kuruşken iki bin on dörtte iki bin yirmi dörtte on dört lira olmuş. Yani oran olarak baktığımızda yüzde iki bin dört yüz doksan üç oranında artmış. Enflasyon çıktıktan sonra bin beş yüz otuz beş oranı kalmış. Dolar bazlı seksen bir yüzdelik olarak kazandırmış. Enflasyon çıktıktan sonra yüzde kırk beşlik bir para kazandırmış bizlere. Dolar bazlı aslına baktığımız zaman yine iyi. Yani BIST yüz endeksine göre daha iyi para kazanıyor. Yani yüzde kırk beş para kaybettirmiş ama para kazandırmış yani. İyisinin kötüsü, kötüsünün iyisi olarak değerlendirebiliriz. Evet, sağ olun, akşam çok teşekkür ederim. Abdurrahman Gökok'u rica ederim. Hayırlı akşamlar. Ee, onun dışında başka altın fonları mesela. Altın fonları da yıllık bazda, yani on yılda baktığımız zaman yine yüzde yirmi, yüzde on sekiz oranlarında dolar bazlı enflasyon çıktıktan sonra para kazandırmış. Daha yani aslında bunlar kötünün iyisi olarak da değerlendirebiliriz. Bir kar payı ödeyen yatırım fonu da G S P. O da buradayken onu da inceleyelim. Baktığımız zaman yüzde bin sekiz yüz otuz dörtlük bir on yıllık getirisi varken enflasyon çıktıktan sonra sekiz yüz yetmiş altı yüzdelik kalıyor. Dolar bazlı baktığımız zaman yüzde otuz beş oranında dolar bazlı kazandırmış, ancak enflasyon düştükten sonra maalesef sıfır nokta elli bir, yani aslında dolar bazlı bizlere hiçbir şekilde para kazandırmamış arkadaşlar. Bu da ayrıca zaten maalesef moral bozucu bir yatırım aracı olduğunu da bizlere gerçekleri sunuyor. Şimdi bir de en çok sorulanlardan bir tanesi banka endeksi. Şimdi banka endeksleri de şurada iki tanesi zaten burada gözüküyor. Onlara da bir bakalım sizle birlikte.
Şimdi burada diyor ki e, sıfır dört kırk dokuza kadar çıkmış. Yani aslında bin on altılık artmış. Yani yüzde bin on altı oranında artmış. Enflasyon çıktıktan sonra yüzde elli sekiz. Yani yüzde elli sekizlik para kazandırmış bize banka endeksi. Bu da e, benim de kafamı kurcaladı tabii ki de. E, sonrasında dolar bazlı baktığımız zaman da eksi yirmi bir, eksi yirmi iki oranı enflasyonla birlikte eklenirken yüzde elli yedilik bir para kazandırmış. Yani banka endeksleri bizim için baktığımızda çok çok yüksek bir para kazandırmış. Yani sistemde çok güzel para kazandırdığını görürüz T L olarak. Ama enflasyon çıktıktan sonra para kazandırmamış. Hatta dolar bazlı bizi zarara sokmuş bu. Yani hiç de akıl işi olmayacağını söyleyebilirim. Başka böyle baktığımızda işimize yarayabilecek fonlara da değerlendirmeye çalışıyorum. Fazla da bir şey yok zaten. Hepsi de birbirinin aynısı olarak değerlendirebiliriz. E, dediğim gibi burada yatırım fonlarını seçerken çok ama çok önem vermeniz gerekiyor. E, burada tabii ki de herkesin kendi kararları, herkesin kendi portföyünü kendisinin oluşturması gerekiyor. Ancak e, M E C, T T E, Y A I, I P B, A F T, A F A, T C D gibi fonlar gerçekten eski fon olduğundan kaynaklı bu veriler doğrudur, olabilir. Ancak yeni fonlar çıktığından dolayı şu an hani bu verilere geçmişe dayalı baktığımız için e, gerçekten güzel geliyor. Ama şuna inanıp da e, portföyünüze işte M A C çok güzel para kazandırmış dolar bazlı, ben gideyim bundan alayım. T T E çok güzel para kazandırmış, ben gideyim bundan alayım diyerekten ha, e, acil, hızır gibi işlemler yapmayın. Sakin olun, sakinliğinizi koruyun çünkü çok fazla yatırım fonu piyasaya sürülmeye başladı. Yani o şekilde en azından kendimizi biraz daha değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Yani çok fazla acele etmeyin yani o konuda. Bunlar niye hep art parti ismi? Parti ismi mi? Hangisi parti ismi? Partiler burada mı fonlar? Yok yok değil değil. İş Bankası fonları nasıl? İş Bankası fonları güzel. Yani hepsi değil ama çok fazla çeşitliliği var. Fonlar konusunda çeşitliliği var. Yeni çıkan ve senin beğendiğin fonlar var mı? Hocam ben dün yayında zaten e, portföyünde şey portföy diyorum e, eklemiştim buraya da. Jet fonu var. Yeni çıkanlarda. E, hava sanayisi, savunma sanayisi, e, havacılık e, sanayisine yatırım yapabilecek bir fon. E, güzel bir yer. Benim de hoşuma gidiyor. Papillon Mayıs ayı içinde I H fonu için ne düşünüyorsunuz hocam? Valla e, herkes şu an Borsa İstanbul çok yükseldi diyerekten e, hisse senedi yoğun fonlara yanaşmıyor ama e, hiç önemli değil. I H fonu çok çok güzel artan bir fon. Hatta şeyde e, Twitter'da da C E O elli üç e, sayfa var. E, o da kendisi de bir böyle geniş bir açılı on yıllık bir şey yapmış. E, alımlar ve satımlarını eklemiş Excel olarak. E, hisse senetlerini bazıları yüzde dört yüz kazandırmış, bazıları yüzde doksan, yüzde yüz, yüzde yüz elli oranında kazandırmış. E, I H fonu yüzde iki yüz yirmi üç kazandırmış yani baktığın zaman. Güzel aslında yani bir yıllıkta e, baktığımız zaman hepsinin ortalamasından güzel bir para kazandırmış. Ya o yüzden hani düşük yüksek hiç fark etmiyor. İstediğin zaman alım yapılabilir. Yani o güzel yönetiliyor çünkü. E, merhabalar, Y D P fonu hakkında bilgi alabilir miyim? Karmaşık bir görüntüsü var. Y D P. E, bu Excel görüntüsü üzerinden mi diyorsunuz? Bakayım Y D P var mı? Valla Y D P burada çıkmadı hocam. Burada Y D P çıkmadı. Onu gösteremedim. Hocam jet fonu var. Ee, var onda var. Yabancı içi yüzde altmış beş yabancı olduğu için stopaj var onda. Jet fonunda. Y D P fonu neydi? Yapı Kredi değişken fon. Ben bunu bilmiyorum ya. Bu bir yıllık yüzde bin yedi yüz yirmi beşlik bir artış yapmış. Twitter'da da bazı arkadaşlar paylaşmıştı. Bunu anlamadım. Ya herhalde bir kapandı sonra, sonra tekrardan mı açıldı anlamadım ama aylık getirisi falan yok yani. Yıllık getirisi var sadece Y D P konusunda. Bir de hocam ileride katılı özel olarak aylık portföy örneği oluşturma gibi proje düşünüyor musunuz? Evet, onu düşünüyorum. Ee, bu Mayıs ayı içerisinde katılı özel e, şey yapacağım. Ee, biraz daha oraya, oraya yani orada şu an videom yok ama oraya göre videolar yapmaya başlayacağım. Hatta şöyle bir şey düşünüyorum. Katıla özel olan katılan kişilerin de yani portföylerini düzenlemeyi düşünüyorum. Yani yüzdelik olarak şuraya alabilirsiniz, bunu alabilirsiniz diye düşünüyorum. En azından orada da öyle bir iletişim kurarız yani. Aklımda var. Ama bilmiyorum tabii olur mu olmaz mı? Katılan olur mu olmaz mı? Ama öyle bir düşüncem var yani Papyon. Fon içeriğine bahsetmiş olabilir Y D P olarak. Fon içeriğinden mi? Yani ona bir bakayım. Kap bilgilerinden. Batuhan. Y D P. Yani siz de bakabilirsiniz onlara. Kap, kaptan da. Ee, kaptan önemli bilgi sorgulayalım şuradan. Finansal rapor, yatırımcı bilgi, izahnameler, dağılım raporları. Yani en son dağılım raporu bu. Bakalım ne ne varmış? Hiçbir şey yok. Artış oranları. Katılma payı, fatuma süresi içerisinde para da yok. yüzde yüz eksi yazıyor. Hiçbir şey yazmıyor. Para girişi yok, çıkışı yok. Sıfır hepsi. Ya bir anda açıldı kapandı bence ya. Şu an aktif değil diye düşünüyorum. Özel fondoya geçiyor da. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Yani hiçbir sıfır yani. İçinde hiçbir para gözükmüyor.
Rengarenk değil mi Joker? Seviyorum ben. Hocam vallahi olur, çok iyi olur. İlk katılan olurum. Papyon çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Yani öyle bir düşüncem var ya. E, olursa zaten bir canlı yayın içerisinde de böyle bir konu içinde bahsetmeyi düşünüyorum yani. Eğer öyle aklında şey olursa onunla alakalı güzel bir şey düşünüyorum. Hatta şey şey de düşünüyorum. Böyle işte halka arzlar olursa işte şuradan arkadaşlar ben satacağım, şuradan alacağım, şu hisse senetlerini alıyorum, şuradan satacağım vesaire gibi onları da değerlendirmeyi düşünüyorum yani katıla özel. Şu an değil ama olursa başlatacağım onu. Joker, e, Lila Kağıt ya Kotan üç dört yapar diye düşünüyorum. Bazılarını otuz dört vermiş, bazılarını kırk, bazılarını kırk beş vermiş. Mehmet abi iyi akşamlar, hoş geldin. Yani biraz değişik ya. Kot, Koton da Lila herhalde daha açıklanmadı. Daha o açıklanmadı diye biliyorum ama sonuçlar açıklandı mı onun? Açıklanmamış. Sen kırk altı girdiysen yarısı iptal etsen yok ya kırk altı değil de otuz dört girene otuz dört vermiş. kırk beş girene kırk beş vermiş. Joker. Öyle söyleyeyim. Ha, bakalım. Vallahi Altınay savunmayı ben e, portföyde tutacağım. Ben onu alacağım, portföyde tutacağım zaten Altınay savunmayı. Uzun zamandır savunmayla alakalı bir halka arz çıkmamıştı çünkü. Yani aynen biraz edersin. Çok fazla değil ama güzel edersin yani Joker. Altınay bayağıdır yok ama ya Papyon bilgin olsun yani. Yani böyle şöyle savunmayla alakalı çok fazla uzun zamandır şey yoktu. Halka arz yoktu. Değerlenir yani o. Benim fikrim öyle. Evet, yirmi beş dakika yirmi altı dakikamız oldu. Ee, şey yine bir güzel bir yayın oldu arkadaşlar. Yarın da bakalım bir kendi portföyümü ayarlayabilirsem eğer Excel üzerinde tek tek bakmam lazım ona. Baktıktan sonra da işte şey yapacağım onu. Ayarlayacağım. Sizle birlikte paylaşırım. Vurkaçlara girmesi on tavan gider. Aynen öyle. Vurkaçlara çıkıp girmesi on da gider, on beş de gider yani. Sabah için düşün, düşündüm hocam. Elimde bir miktar var, o nedenle katılamadık. Valla olabilir. Alt, e, Altınay savunma güzel ilerler yani. Bir de fazla e, para olmayacak ya. dört yüz lirayla dört yüz elli lirayla katılacağın için o insanlar bekler yani onun artmasını. O yüzden sekiz tavan da gidebilir yani o biraz daha baktığın zaman değerlenir yani. Aynen öyle vallahi herkes vurkaççı. Birinci tavandan herkes satmaya başlamış artık. Böyle bir problem var. Bakalım hayırlısı olsun ya ama şey Papyon dediğin gibi bir düşüncem var yani. Bakalım olursa öyle ee, ayarlayacağım.
BIST endeksi düzeltme girer mi? Girmez mi durumunda? Yani şu an Batuhan girmesini beklemiyorum. Zaten çok eskilerden dokuz bin puanlardayken zaten sekiz bin sekiz yüzlerdeyken hatta daha öyle söyleyeyim. Şey demiştim, on bir bin, on bir bin iki yüz, belki on iki bine kadar belki diye şey yaparım diye. E, oralara gelir diye. Zaten ben ne zaman yedi bin iki yüz yedi bin üç yüzlerdeyken e, şey yapmıştım, bir e, long işlemi gibi bir işlem açmıştım şeyde. dokuz bin iki yüz hedef koymuştum. dokuz bin iki yüzlere geldikten sonra düzeltme yedi zaten. Düzeltmedikten sonra da orada da güzel malı toplamıştık. Ondan sonra yukarı doğru zaten dokuz bin sekiz yüzlere kadar çıktı. Sonra bir ufak bir düzeltme yaptı. Şimdi on binlere kadar çıktı zaten. Ama on bir binlere kadar çıkar. on bir bin, on bir bin iki yüz, belki biraz daha zorlarsa on bir bin beş yüz, belki on iki bin, belki yani, ama on bir bin üzerine çıkar. Oradan işte dikkat etmek lazım. Orada aslında artık politika işleri de olabilir. Hani başka şeyler de olabilir. Oradan aşağı düşebilir yani borsa. O, or- orası riskli işte. Joker altına son merkez uzun vadede düşünen de öyle. Vallahi ben öyle düşünüyorum Joker. Uzun vadede düşünüyorum altına ya. Uzun zamandır yoktu zaten savunmayla alakalı. Tamamdır hocam, haber versiniz tekrardan bizlere öyle bir şey olursa. Tamam olur, haber vereceğim zaten. Ee, Karı al sonra asıl parayı al dursun yapacağım. Aynen öyle. Öyle düşünüyorum ben de. Ya da hiç düşünmem ya, kalsın öyle. Neyse. İyi o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar dilerim şimdiden. Yarın tekrardan görüşmek üzere akşam. Bay bay.